Bismillah. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah. Evet, buraya kadar efendim bir video çekmiştik. Şimdi buradan sonraki şu 4 satırı okuyacağız. Buradan sonraki harfler, daha önce de belirttim, biraz zorlu harfler. Lütfen dikkatli dinleyin. Emirhan, hele sen özellikle dikkatli dinle. Es-sa, İssa, Ussa, Ezza, İzza, Üzza. Bu harf malumunuz çok zorlu bir harf. Bunu okurken nasıl okuyacağız? Etta, itta, ütta şeklinde okuyabilirsiniz okuyamayanlar. Bunu çok zorlamayın kendinizi. Zamanla ağzınız alışır. Geçiyorum. Etta, itta, ütta. Evet, bu harfleri tanıtırken peltek ve kalın olduğunu ifade ettim mi etmedim mi hatırlamıyorum. Sonradan aklıma geldi. Şimdi söylüyorum o zaman. Sıkı durun. Bu harf hem peltek hem de kalın. Yani bizim kaç tane peltek harfimiz var? Birincisi S harfi peltek, Zel harfi peltek ve Va harfi peltek. 3 tane peltek harfimiz var. Fakat bu hem peltek hem de kalın. Evet. Ezza, İzza, Üzza, E'a, İ'a, Ü'a. Evet Emirhan, dinliyorum seni. Hadi bakalım oku. Evet Emirhan, sesin kulaklarıma geldi. Böyle oku inşallah. E, A, İ, A, Ü, A, E, G, İ, G, Ü, G, Effe, İffe, Üffe, Ekka, İkka, Ükka, Ekke, İkke, Ükke, Elle, İlle, Ülle, Emme, İmme, Ümme, Enne, İnne, Ünne, Evve, İvve, Üvve, Ehhe, İhhe, Ühhe, Eyye, İyye, Üyye. Şimdi gelelim buna. Galiba bunu Tuğba sormuştu. Hocam bu nasıl, neden buraya konmuş diye. Bu süs için konmuş. Bu harfler bitmiş. Burası da boş kalmasın diye bunu buraya yerleştirmişler. Tuğba'cığım, seni de almış olalım.